Altını bastım o zaman.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün de LoL Arena modunda Kayn oynuyoruz. İlk eklenti Arel çıktı. Arkadaşlar rastgele altından çıktı gördüğünüz gibi. Fantastik şeyler yaşayacağız.
Tamam sen buradaki canı al abi. Ben de üsttekini alayım.
Tamam, ben üç vuruş atana kadar sen hepsini alırsın büyük ihtimalle. Benim saldırı hızı o kadar az ki.
Abi benimki seninkinden az ya. <chuckles>
Yok la, benimki daha az. Sen benden hızlı aldın. <laughs> Kanka benim daha bak <laughs> iki sıfır iki farkla. Böyle bir bomba patlayacak ama. Lan Zilean. Kanka benim kolum zaten kalkmıyordu. Zilean iyice yavaşlattı. Ne diyorsun bu duruma?
T P gir.
Giremiyorum. Girdim.
Üstteki çiçek çıktı.
Aldım aldım. Aşağıdaki de çıktı aslında da. Kurt köpeği falan. Oğlum Zilean'a bir gidemedik. Okey, ben de bir kaçtım da herkes flash attı moruk. İki vurayım böyle öleyim ölüyorsam. Öyle vurdum. Tamam. Aslında bir ihtimal kaldırırsam biz aldık.
Ulan vuramadım be.
Can çıkıyor kanka. Vurdun. Aslanım benim. Bir tane daha. Nice. Geldim geldim geldim. Hadi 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 hadi. Aslan be. Çok iyi lan.
V P.
Öpe kanka. Draven hocam let's go. Geldi bize ya. Bari Vlad verseydim. Bu ne moruk?
Harbi. <chuckles>
Aldım abi örsümü. Kudret var. Okey alalım. A P A D'ye dönüştür çıkmadı ama. Kanka vurdum şöyle de bunlardan da kırmızı açılacak benim. Neyse dur bakalım.
Kırmızı daha iyi olmaz mı aslında?
Bu lobinin şey tanklığına göre bakarız ya ona.
Lobi çoğunlukla tank abi ya şu an.
O zaman okey. Şey diye düşündüm ya. Full A D'yi yükseltip böyle tek atmayı düşünüyorum ama lavuklar tek yiyeceğe benzemiyor. Darkin açacağız gibi. Dönüşmeme çok az kaldı. Kanka canı aldın sen. Seni kesemezler. Bir sonun tanklık der.
Kesemezler de. <chuckles>
Be, bu susarım hocam. Geldim. Tamam. Lan. Oğlum yürüyemiyorum. <laughs> Aha. Ölür o. Ölecek. Bu arada ben dönüştüm. Bir sonraki tur Submarine alıyoruz. O ölürse çok iyi be kanka. Bir W. Adamsın. Helal. Tamam güzel. Pek.
Dört. Güzeldi.
Bunları yok edeceğiz bu arada ya. Hadi.
Hüseyin. Tek risk diyeyim mi?
Oy.
Dedim lan.
Saldırı hızı arttırıyordu değil mi?
Saldırı hızını da bufflıyor, arttırıyor.
Tamam olur.
Yüzdelik olarak bunu bufflayacak. Onu da A D'ye çevirecek. Çok iyi oldu. Örsümü aldım. İki rastgele. Yine saldırı hızı çıktı.
Ama şu an üstünde olan saldırı hızını buff'lamıyor mu? Bence o yüzde ikide stack kalacak ya.
Ya ya o şöyle. Mesela A P'yi A D'ye dönüştürdü de A P'nin olmamasına rağmen Rabadon o A P'yi görüp de bufflıyor ya. Onun gibi düşün.
Hımm.
Kanka bir şuna girdim. Kaldırdım onu.
Abi Asol daha sıkıntı.
Aa gidemedi. Kanka hiçbir skillim yok şu an. Azıcık kaçabiliyor mu derken. Yok bunları şu an dövemeyiz ya.
Yok aldım. Oy.
Böyle bir kaçtım da hocanı aldılar. Seni kaldırabilir miyim diye bir düşünüyorum. Lan Kayn. Şey Kayn diyorum.
Yok ya.
Sylas çekilsene oğlum. Lavuk önümü kesti kanka.
<chuckles>
<laughs> Ejder ruhu. Rastgele ruhlar çıkarsa. Oha Warwick ne yapıyorsun lan? Örsümü aldım. Kudret var. Atiklik var. Atiklik daha mı iyi olur ya?
İkiz var.
İkiz mi? Al bu arada bence.
Hı, alayım mı?
Okeydir. Atiklik alayım biraz da yetenek hızımız olsun.
Aldım.
Saldırı hızı, yetenek hızı, bir de atiklik geldi. Hocam zırt deşme vardı. Yine bir atiklik var. Deşme lazım olacak da. Şu full çıktı arkadaşlar. Onu o yüzden alacağım. Full çıkanları alacağım. İyi deşme de geldi. Oğlum yüz seksen A D oldum la bir anda. Bak yüzde dört oldu kanka saldırı hızı, gördün mü?
Çok iyi.
Normali sayıyor. Hı hı.
Ha, iyi tamam artıyorsa güzel.
Artıyor artıyor. Baksana benden sana yüzde on altı saldırı hızı geliyor <laughs> anasını satayım ama yok bende hiç.
Öyle. <chuckles>
Kanka girdim içine, uyku saati olduk malum. Güzel yedi.
Bir T P girdim abi.
Çok iyisin.
Dikkatli ol.
Aba Graves tek atıyorsun lan, yavaş. Log.
Yukarıdakini al abi.
Gidiyorum. Aa, Lilia nasıl tutturdun onu birader? Kanka ben öldüm büyük ihtimal. Evet. Graves biraz fazla vuruyor sanki. Helal. Aa, enti.
Ah be.
Enti enti. Şok vuruyor ya şu an. İğne deliğinden katliam vakti dürbünlü. İğne deliğinden aldım.
seksen beş olmuş A D. Güzel aslında ya.
Tabii canım.
Bakalım.
Bir de yüzdelik arttırabilseydik. Kanka şu Zilean lavuğuna bir gitmeye çalışıyorum. İyisin. Kaldırdım da diğeri kalkmadı havaya.
Güzel kaldırdın da.
Allah.
Kanka ona gelmeye çalışıyorum ama.
Hoca bu ne slow ya.
Ben anlamadım ki abi bu neymiş gerçekten.
Bence al abi.
Alıyorum. Çarın kolu kalkmıyor. Al- alabilsem bir de. Ultimi atmadım daha.
Abi ben bu Zilean'ı gebertirim ha.
<laughs> Değil mi?
üç saniyede bir slow atıp duruyor la bu atlet oldum ya.
Kaldırdım.
Çok iyi. Benim pasifle kaldırdım bir de.
Aa, aa, iki, iki, iki. Dost var mı?
Tamam çiçeği alıyorum, rahat ol.
Al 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 al. Ben ölüyorum. Ben ölüyorum mezarıma. Taş getir. Oy taş getir. Ben öldüm kanka.
Dışarıda kaldı bu arada.
Tamam. Aslında bir şey söyleyeceğim. Seni ke- kesemezler yine. Beni kaldırırsın büyük ihtimalle.
Çok slow ya.
Biraz bekleyip sonra mı kalsan değil mi? Zilean'ın ultisi var daha ya. Mecbur kaldıracağım da. Kaldırdık şöyle. Zilean öldü de. Ölmezsen ama Zilean kalktı ya. Ne oldu lan?
Ah be.
Aa, Zilean ölmüş.
Öldü.
Biz aldık, biz aldık, biz aldık.
Aa nasıl lan? Bir can kalktı büyük ihtimalle.
Evet, evet, evet.
Zilean'da vardı ya öyle bir şey.
Evet.
<chuckles>
Çok iyi lan.
Güzel.
<laughs> F kanka. yirmi iki A D.
Bana da ejder geldi.
Güzel.
Aldım.
Yetenek hızı sana lazım olacak gibi aldım kardeşim senin için. yirmi iki çıktıydı.
İyisin abim.
Sırt deşme, ateklik, sarar. Can kristali, can kristali. Okey. Yani iyiyiz ya. iki yüz elli A D. Kanka kaldırdım şöyle bunu. Da biz yanlış adama vuruyoruz gibi.
Sen Jinx'e git abi, beni boş ver.
Kaldırdım, gitmeye çalışıyorum. Girdim içine.
Oy.
Güzel yedi. Ölecek gibi. Helal, öldü. Cana gideceğim.
Tamam alttan canı alalım. Aynen ben de alayım.
Kaldırdım, kaç. Al geliyorum kanka. Benim biraz uzun sürüyor da vurması malum. Jinx kalktığı gibi Jinx'e bir kaldırdım.
İyiyiz bu arada.
Lan! E koymuş altına. Low. Öldürdüm bunu. Ben öleceğim gibi ama. Yanıyorum la ben. Kanka bu yakmasına dikkat et de skill bekliyorum. Ananı satayım. <laughs> Çelikle birlikte vurdu ya. Biraz alan dışı kaldım.
Biraz güzel bir yerde ölsen.
Can alacaktım da maybet.
Oo, kara delik bozdu.
Kötü oldu, kötü oldu.
Tamam neyse.
Okey. Oha! Kaç vurdun lan ona? Ultisi gelmiş. Alan kapanınca bana koşsan acaba ölür müsün diye düşündüm. Ölürsün evet.
Ah be.
Maybet ya. Şuradan canı alırım dedim de herif Osmanlı tokadını vurdu bize.
<chuckles> Enti enti.
Mutlak sömürü güzel. Aldım. Hadi Riot Mystic Curse. Okey. Zırh kritik. Okey.
Kaldırdım şöyle bir içine giririm direkt. Vurmadı ya köküyü. Aha, bana gelirse problem. Kaldırdım şöyle.
Öldüm gibi.
Vura vura gidiyorum. Bir daha kaldırdım kanka. Bunu vurdum hatta.
Kaçabiliyor musun?
Yok yok kestik.
Oo.
O da öldü.
Al abi canı.
Aldım da ah be.
W'nu öldür ha.
Geliyorum. O hoplayacak zıplayacak biraz.
Tamam kaldı burada.
Aynen. Hop bay bay kardeş. Öl artık be. <laughs> Nice.
Oy. Güzel vuruyorsun ha.
İyiyiz. Evet. Hasar var da kolum kalkmıyor ya. Yavaş hissediyorum kendimi.
<chuckles>
Bu ne abi? Anlıyorum üstad. Riot yine formunda arkadaşlar. Yani nerede az varsa oraya gidiyor. Hırpalayan iblis yeminli. Hırpalayan alacağım ya. Hiçbir şeye yaramaz diğerleri. Bu da yaramıyor pek de. Geliyorum da gelemiyorum.
Oo patlıyor.
Patladı direkt değil mi? Çok iyi lan.
Patladı patladı.
Ben Warwick'in içine bir girdim. Bu lavuk hepsini aldı canım. Kanka bu kesiyor beni ya. Yavaş vur lan.
Abi Zilean'a gelebilsen keşke.
Kanka gelemiyorum ki kuduz köpekten. Helal.
Şöyle bir.
Of of. Geliyorum. Ya Zilean. Yavaş be birader. La köpek bir dur. Kaldırdım onu. Vurdum. Bir daha kaldırdım. Bir daha vurdum. Canı çok az.
Köpek bana dalıyor abi.
Ulti bastı kendine ya lavuk. Ultisi gitti.
Tamam.
Aa, okey.
Aa.
Bir can kalkacak büyük ihtimalle. Aynen bir can. Helal. Bir W. Adamsın. Ya bu lavuk ne böyle ya? bin yedi yüz gold kastı herif. Tipe bir bak.
Of ya.
Bu lavuğu nasıl keseriz? Benim mistik gelirse keseriz biz bunu da. Şu an yetmiyor hasarımız.
Başlangıçta Zilean'ı çıkarsaydık Warwick salmadı seni ya.
Geçemedim ki kanka. Hadi oğlum. Yaparsın Riot. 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 Sen yaparsın Riot. Bir tane de yetenek hızı alayım. beş yüz olsun artık. Ee, zırh deşme. Çıkmıyor kanka. Lavuk beni gördü. Evet, geçemiyoruz gibi. Oo, kaldırdım Asoli havaya.
Tamam.
Ultiyle girdim buna. Oynuyorum. W vurdum. Lan flash attı.
Bir can.
Vurdum. Ya Sylas bir dur la birader.
Tamam öldü öldü öldü.
Çok iyisin, yardım lazım.
Tamam yukarıda can var.
Gitmeye çalışıyorum da nerede bu lavuk? Uçuyor oğlum bu adam. Alıyorum kanka. Asoli'yi direkt kapatacağım.
Tamam.
Kapatmaya çalıştım da yok, hiç bok yapamadık.
Adam canı da aldı ya. Asol havaya kaldırdım. Girdim içine.
Tamam. Tamam öldü.
Kanka öldüm, o öldü. Ben bir şöyle bir cana doğru gidiyorum.
Bunun can almasını ne yapacağız ya?
Bilmiyorum. Senin canın çok ama ya. Onu döveriz de bir dakika. Can alıyorum.
Al abi canı al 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 al.
Aldım aldım aldım. Ultim de geldi. Gireceğim içine bunu. Ulti atsın, çıkıyorum. Çıktım.
Atamadı atamadı.
<laughs> Tamam, vur vur vur. Senin canın çok.
Vur kahveye vur kahveye.
Aldık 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 aldık.
<laughs> Aldık.
Nice. <laughs> Çok iyi.
Nice.
Vur kapıyı vur kapıyı diye. Hadi Mystic. yüzde yirmi sekiz mi? Ağam eğleniyor benle. La havle ve la. Zırt delmeyi aldım abi. Haydi. yüzde yirmi verdi kanka. yirmi sekizden yirmiye düştü.
Şaka mı yapıyorsun?
Vallahi yirmi verdi bak. yirmi yetenek hızı var. <laughs> Onu alalım abi. Yapacak bir şey yok. Slow'u çok vuruyor. Helal. Kaldırdım. Ultiyle girdim.
Ben de T P girdim. Dikkat et ama çıkışa.
Uyutması bitti değil mi bu lavuğun? Abi.
Ölme.
Lilia'ya şey geldi ya. Taric ultisi. Kaldırdım havaya kanka onu. Can alıyorum. Geliyorum. Ultim geri geldi.
Tamam.
Graves'ı keseriz bu arada. Öldü bu. Tamam.
Öldü.
Devam. O T P'yi de kullandı bu arada daha yeni. Hadi lan.
Bir can.
Bir yetişir miyim? Bir can lan. Ne yapıyor bu lavuk? Kapat kanka önünü. Aa helal be.
Uf.
Çok iyi lan.
Vallahi güzeldi.
Kanka simbiyotik mutasyon var. Senden çekebileceğim bir olan dışı var.
Şu var aslında yeni geldi.
Kanun. Sağlam sağlık mı?
Hı. Aa kanun kaçağı mı var?
İntikam var da. Kanun kaçağını alayım ya. İyi bir şey çıkmadı daha iyi.
Allah.
Ben hayvan gibi tank olacağım da. Ha bir sonraki tur para geliyor. Dövüşmüyoruz. Güzel. yüzde yetmiş istiyorum Riot. yetmiş. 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 Haydi oğlum.
Oyun bitti. Hadi Rito ya.
Gerçekten. yüzde yirmi verdi yine. Kanka yirmi verdi.
Dalga mı geçiyor la bu?
Şaka o. Şaka olmalı bu. Bu neydi lan?
Watch it.
Zilean ölüyor. Bir yandan şey de gidiyor. Hatta vurmayacağım Zilean'a birazdan. Aha. Tuttum. Kaldırdım onu. Öldü o. Ha, gel buraya kurt köpeğe. Vurdi. Bay bay. <laughs> Oğlum mistik örsüz el alıyoruz.
Hayt. <laughs>
Oyun bitecek Riot. Ver örsümü artık. yüzde yirmi bir daha verdi. Oğlum şaka mı bu?
Şaka mı yapıyorsun?
Yemin ederim yirmi bak. Hepsi yirmi.
<laughs> yüzde yirmi sekiz bir daha. Allah'ım delir, delireceğim kanka.
Lan!
Delirmemeye çalışıyorum şu an. yüzde kırk sekize çıktı. <laughs> Almıyorum.
Al oyun bitti zaten abi.
Almam kanka.
<chuckles>
kırk sekizin amına koyayım. Almam. Alırsam şerefsizim. Oyunun sonuna kadar beklemişim. kırk sekizi almayalım. Aga iki kere yirmi sekiz verdi. iki kere yirmi verdi. Bir kere kırk sekiz verdi değil mi? Abi şaka gibi ya. Ağam eğlenir bizimle. Bu videonun başlığı bu. Hadi Yusuf. Şimdi statlarıma bak ya. Okey. Girdim ben Asole derken giremedik şöyle bir.
Dikkat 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 dikkat.
Amanın. Ultiyle şuna gireyim bari, can alayım. Kanka şöyle bir ölmemeye çalışıyorum. Ne alemdesin, yanına geldim. Tamam bunu kaldırdım, öldü bu. O ne lan, ben takılı kaldım.
Çok iyisin.
Tamam Sylas. Gel abi. Biraz da can alayım şöyle ultiyle. Oo. Kanka çıkıyor o lavuk.
Tamam ultiye girdi.
Öldü o. Ölmemeye çalışıyorum. Kaçıyorum bir cana.
Kaç kaç kaç.
Lan dur. Gelme artık. Bir daha kaldırdım. Çok güzel. Ultim de geldi. Gel Sylas.
Kaçtı ya bu.
Tamam can alıyorum. Bunu şöyle bir kaldırdım, atamadı.
Çok iyi.
<laughs> Bir daha. Devam abi. Ağır yara çok şey arıyormuş sanan arkadaşlara gelsin bu arada burası. Görüyorsunuz ağır yaramız var. Ha, şekil A'da yani.
Ne fight lan? Öl artık.
Bu ne oğlum?
Oh yoruldum.
Oh. Insane Gaming harbi. <laughs> Abi artık ver şunu. yüzde yirmi bir daha çık. Kanka vuracağım şimdi ekrana.
Şaka mı ya bu?
Vallahi yemin ederim. Oğlum yirmi veriyor. elli altı verdi yani. Alayım mı artık?
Al al artık al ya.
<laughs> elli altı ne ya?
Zaten son tur abi almasan da Mystic Earth'süz Örs yapmış olacağız.
<laughs> Harbiden. Rezillik ya. Abi şaka gibi. Aldım bu arada. Şöyle bir statlarımız oldu arkadaşlar. Riot bizde eğlenmesine <laughs> rağmen yani oldu bir şeyler yaptık. Vakit geldi. Kanka yine Zilean. Sen hızlısın bu arada. Hıza bak, beş yüz otuz dört.
Olur.
Ben Zilean'a girdim.
Tamam sen Ben şey yapıyorum.
Kesiyorum.
Warwick'i Tamam.
Bir can kaldı. Ben Warwick'i de kesiyorum bu arada. Warwick öldü kanka.
O ne lan?
Hasar gördün. <laughs> Warwick yattı ara. İşte arkadaşlar Mystic Curse'ün farkını burada anlıyorsunuz. Aynı vurduğum hasarı hatırlıyorsunuz. Bir de şimdikine bakın. Yani <laughs> şekil A'daki gibi. V P kanka. Arkadaşlar gerçekten Riot bize dalga geçti. altı kere yüzde yirmi verdi. Ona rağmen, ona rağmen kazandık gerçekten. Çıkan şeyler de hiç güzel değildi. Yani bilmiyorum. Ağam eğlenir bizimle serisi gibi oldu gerçekten. Bir de hasar tablosuna bakalım. İyi vurduk bence. Çünkü çok can çeken vardı. Hemen bakıyoruz abi.
Abi bak kılçıksız ben ne dedim, iyi vurmuşuzdur dedim. Asol'le aynı vurmuşuz neredeyse. yüz farkla o bizi geçmiş. Gayet iyiydi. seksen yedi K hasar. Yusuf sen de güzel vurmuşsun kanka. altmış iki K. Tanklanana bakıyorum.
Eyvallah abi.
Sylas. Evet. Beklenen tanklama. seksen iki K. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi videoların devamı için kanala abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.